Merhabalar. Aracınızda tekleme var. Aracınız boğuluyor. Çalışırken gazı yiyemiyor. Yakıtı fazla, performansı düşük gibi sorunların en başta kontrol edilmesi gereken bakımını anlatıyorum bu videoda. Hava filtresini değiştirmek gerçekten ama gerçekten çok çok basit. Çoğu araçta klipsler var. Burada klipsleri çıt diye açıp kapağı kaldırıyorsunuz. Filtresini değiştiriyorsunuz. Bizim aracımızda vidalı. Yıldız tornavida veyahut da yedi yahut sekiz olsa gerek burası lokma ucuyla da açılabiliyor. Ben bu vidaları gevşettim. Bu vidalar bizim aracımızda yerinden çıkmayan kilitli vidalar. Kapağı bu şekilde direkt yerinden alabiliyoruz. Vidalar ters çevirdiğinizde düşmez. Şöyle. Şimdi eski hava filtresinin durumuna da bir bakalım. Kirli gibi görünüyor ama çok da kötü değil. Zaten genellikle on bin kilometre dolmadan ben bunları değiştirdiğim için çok da kirlenmiyor. Ama ben yine de yenisini aldım, değiştireceğim. Evet, bu arada dün aracıma yağ bakımı da yaptım. Yağ filtresi ve motor yağını değiştirdim. Önceki yağım Shell beş V kırk H X sekizdi. Bu sefer Motul X-Clean F beş V otuz, beş W otuz kullandım. Şimdilik memnunum. Güzel bir yağ. Tavsiye ediyorum. Shell yağını da çok çok memnundum. Şimdi hava filtresini yerine monte edelim. Hava filtresinin önemi bu arada buradan hava girişi sağlanıyor. Önce rezonatörde soğutulan hava bu kanaldan boğaz kelebeğinin içerisine veriliyor. Bu sırada bu filtre içerideki tozu, toprağı, bazen börtü böcek girebiliyor. Böyle büyük böcekler falan girip hava girişini bayağı bir sıkıştırabiliyor. Bunların motorun içerisine girmesini engelliyor. O yüzden çok çok önemli bir eleman. Evet, eski filtre dışarı, yeni filtre içeri. Tertemiz yepyeni bir filtreyle yolumuza devam. Aracımın bakımını tamamen bitirmeden önce polen filtresini de yenileyeceğim. Eski hava filtresinin markasını hatırlamıyorum. Waben veyahut da Wunder olabilir. Tam hatırlayamıyorum, emin değilim. Yeni filtrenin markası Waben filtre. Polen filtremiz de yine Waben karbonlu polen filtresi. Şöyle göstereyim.
Yani çok ciddi bir karbon oranı yok filtrelerde. Fakat standart kağıt filtreye göre biraz daha karbon içeriği mevcut. Evet, torpidomuzu boşaltıp açıyoruz. Şurada tırnaklar var. Sıkıştırıyoruz. Daha önceki bir videoda yine bahsetmiştim. Biraz yukarı kaldırıp kendimize doğru çekerek bunu alıyoruz. Aynısından sağ tarafta da var. Torpidoyu aşağıya kadar salıyoruz. Şurada benim daha önce videoda yaptığım torpido aydınlatmasının tesisatını görüyorsunuz. Onun da açıklama kısmına ve şurada sağ üst köşeye bağlantılarını atıyorum. İzlemek isteyenler oradan tıklayarak veya açıklama kısmında aşağıdan bağlantıya tıklayarak nasıl yapıldığını izleyebilirler. Mandala basarak alıyoruz. Ardından buradan şu yuvalarımız var. Belki sizde bu yuvadan olmayabilir, bende yoktu. Bakın ben bu yuvayı kendim üç D çizim yapıp üç D yazıcıdan baskı olarak siparişle aldım. Bu şekilde temin ettim. Evet, şimdi bu hava filtresini buradan çıkarıp diğerini de alayım. Diğerini de buradan tutup şöyle kaydırarak alıyoruz. Şöyle tuttuğu pislikleri görüyorsunuz. Çok da temiz değilmiş. Birincisi tamam. Yine buradan airflow yönüne bakıyoruz. Hava akışı böyle gelmesi gerekiyor. Şurada görünüyor hava akışı. Bizim hava akışımız da yine aşağı yönlü. Zaten toz, toprak, pislik de yukarıda birikmişti. Evet, filtremizi yerine oturtuyoruz. Birinci filtreyi yine aynı şekilde yerine gönderiyorum. Sağa doğru kaydırıp yerine oturtturduktan sonra işlem tamam. Şimdi soldaki filtre, ikinci filtre. Yine airflow yönüne dikkat ederek yerine oturtturuyoruz.
Şurada bir kanal var. Bu kanalın içine geçmesini sağlamamız gerekiyor. Diğerinde yaptım. Bunda biraz zorlandım. Şunu da söyleyeyim. Eğer bu yuvadan sizde yoksa istediğiniz renkte aynı bu ölçüleri içeren tıpatıp aynısını yani siz de sağ üst köşede şu anda beliren bağlantı veya açıklama kısmında ikinci olarak bıraktığım bağlantıya tıklayarak bunun videosuna ulaşabilirsiniz. Nasıl yaptığımın videosuna. Bu e, parçadan yapma, yapmak ya da yaptırmak, kendi üç D yazıcınız varsa oradan çıkarabilirsiniz veya üç D baskı hizmeti veren şirketlerden sipariş edebilirsiniz veya yaptırabilirsiniz. Büyük şehirlerde genelde bu firmalardan bulunuyor. S T L dosyası şeklinde ben paylaştım o videonun açıklama kısmında. Ee, yine dediğim gibi o ilgili videonun bağlantısını ben aşağıda bıraktım. O videoyu tıklayarak açıklama kısmındaki bağlantıda S T L dosyası sol ve sağ ayrı olmak üzere erişebilir. Siz de aynısından yaptırabilirsiniz. Şöyle ikinci filtreyi de yerine gönderdik. Kapağımızı alıyoruz. Çıt ettiği zaman tamamdır. Sonra torpidomuzu yine şu mandallarını kapatarak işlem bu kadar basit. Arabamıza tam bakım yapmış olduk. Dün yağını değiştirdim. Bunun videosunu tekrar çekmedim, paylaşmadım ama dün yağını değiştirdim. Motul beş W otuz X-Clean F modeli motor yağı kullandım. üç nokta altı litre civarında yağ alıyor bu arabalar. Yine şu anda sağ üst köşede beliren linke tıklayarak motor yağı ve şanzıman yağı nasıl değiştirilir videolarına ulaşabilirsiniz. Bu videoların linkini de üçüncü linkte aşağıda açıklama kısmında yine bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Henüz abone değilseniz kanala abone olup bildirimleri yine sağ alt köşede bulunan bildirim butonuna basmayı ve tüm bildirimleri işaretlemeyi unutmayın. Genellikle nasıl yapılır videoları paylaşıyorum ve genellikle haftada bir video yapmaya çalışıyorum. Bazen iki haftada bire sekteye uğrayabiliyoruz. Bundan sonraki videoda çok büyük olasılıkla arka tampona tampon demiri bağlamanın yöntemini göstereceğim. Sıkıntılı bir iş ama üstesinden geleceğim. Yöntemini buldum. Ardından bagaj, otomatik bagaj açma sistemi, bagaj otomatik kaldıran yay montajı ve kumandadan açma tuşuna iki kez basarak otomatik bagaj açma sistemi ile ilgili bir video olacak. Bunlar yakın zamandaki videolar. Daha fazla birçok projemiz var. Umarım hepsini zaman içerisinde gerçekleştirebiliriz. Başka bir videoda görüşürüz. Şimdilik esen kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.